Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok mutluyum çünkü böyle bir video çektiğim zaman her zaman böyle oluyorum. Çünkü seviyorum yani. Bence tam olarak bu mesleğime uygun bir bölüm okuduğumu da düşünüyorum. Bu videoda daha çok neler yapıyorum tarzı kısa bir vloglar olacak. Neden? Çünkü birinci sınıf bitmek üzere ve çok hızlı geçen bir yıl oldu. Kaldı geriye üç sene Allah'ın izniyle diyebiliriz. Her üç sene boyunca son zamanlarda, son aylarda böyle kısa kısa videolar çekip derleyip son okulun kapanmasına bir ay ve bu yılda bitiyor diye video atmayı düşünüyorum ve ben de nasıl bir değişim geçirmişim, o yıl boyunca neler yapmışım, kendimde bunu gözlemlemek istiyorum. Yalnız kamera yani açınca yerimde duramıyorum, çok özlemişim. Yani yaklaşık bir üç aydır falan video atmıyorum sanırım. En son uçak videosunda kaldık. Bu da yeni bir videomuzun başlangıcı olsun. Gelecek şeyleri keyifle izleyelim birlikte. Slay! <laughs> Just Just sadece ne? Just funny. <laughs> Merhaba. Tiyatro provasındayım şu an.
Nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın?
Ve sonra birden içimde hafif bir şey yükseldi. Sanki gülümsemek bile.
Sol ayakla başlayalım.
Yapalım. Dilim acıyordu.
Üç.
Slay. Yapamadım ama ben. Başla. Bir, iki, üç.
Slay. Buraya gel. Cici kuş. <laughs>
Uçacak, uçacak. Ay düştü. İntihar etti.
Gel. Merhaba.
Merhaba.
Oturun böyle. İsminiz nedir?
İsmim Emir. otuz yaşındayım. Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. İstanbul e, Teknik ve Mesleki Anadolu Lisesi'nde öğretmenlik yapıyorum.
Oğlum bunun sesi gitti bu sefer.
Sen burada babana kızgın ve kırgın olmalısın.
Öyle. Gerçi babam sekiz yıl önce vefat etti.
Anlıyorum. Peki kendini mi, babanı mı affedemiyorsun?
Yani geçmişimi de affedemiyorum. Kendimi de affedemiyorum. Babamı da affedemiyorum.
Çantam nasıl? Abi ben bu çantaya bayılıyorum ya.
Her şey bitecek hakkında.
Oğlan pek güzel ama anası olmamalı. Bacılar. Günaydın. Bu kalp benden bacılarıma gelsin. Çok yorgunum, çok uykusuzum. Dün de uykumu alamadım, bugün de uykumu alamadım. Kaç gündür uykum var diye yatıyorum ama uyuyamıyorum. Ama yemin ederim uykum var. Ama niye böyle oluyor bilmiyorum. En son Google'a şey yazdım. Evrende bir şey falan mı oluyor? <laughs> Hani güneş tutulması, ay tutulması falan oluyor ya, uyuyamıyoruz, bize yansıyormuş falan. İnanmıyorum ama burçlara da inanmıyorum ama ama sanki yansıyor ya. Sanki taşıyoruz biz onun özelliklerini. Bence öyle. Nasıl olmuşum bacım? Yorumlarda yazın. Arkadaşlar botlarımı giydim. Dersimiz etkili iletişim ve beden dili. Ojelerime bakın. Yeşil yeşil. YouTube kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sesini aç biraz. YouTube kanalı.
Beni de canlı yayına falan çıkarmadın inşallah.
Hocam YouTube kanalıma el sallayın hocam.
İyi hadi bakalım.
Biz de kuaför hocamız.
Bravo. Bravo. Gör.
Hocam ünlü oldunuz.
Öyle mi? Ünlü mü oldun?
Hocam yirmi üç takipçi.
Çok mu? Bu kızlarımız gördüğünüz gibi tüm izleyenlere sesleniyorum. Benim saçlarımdaki akları bir kat daha fazla arttıran kızlarımız. Hepsini tebrik ediyorum.
Arkadaşlar bakın. Ben bugün tiyatroda psikolog rolünü oynuyorum.
Sen.
Pode, pode, pode sentar.
Vlogumuza hoş geldiniz. Yağmur ve Gülfen daha yeni katıldı. Aha blurlaştık.
Evet. Poz verin.
Pardon kanka, yanlış çevirdim.
Slay. üç, iki, Slay. Günaydın. Nasıl olmuşum bacılar? Arkadaşlar bugün halk oyunumuz var. Halk oyununa geç kalacağım. <laughs> Nasıl? Ay. Annem. Günaydın. Arkadaşlar çok bebek kendisi. Ama üstüme zıplama, tamam mı? Üstüm beyaz. Kendisini çok seviyorum. Yurdumuzun annesi. Dünyanın en tatlı annesi. Günaydın. Çok bebek. Herkes ondan korksa da hiçbir şey yapmıyor. Bye. Ona göre ben biraz. üç, iki, bir. Şöyle bakın. Havamızı bozmayalım. Günaydın. Selam bacılar. Bugün finallerin ikinci günü. Ve beş gün sonra eve gidiyorum.
Ha, dikkat et.
Evet. Bugün ee, çok can sıkıcı sınavlar var. Neyse. Bunları da atlatacağız. Biz neleri atlatmamışız ki. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün Selenay'ın kaç tane çocuğu olacağını bakacağız. Dur, görünüyor mu? Atıyorum. <laughs> Kanka dur sayacağım, bekle. iki, dört, altı, sekiz. <laughs> Hayırlı olsun.
Ya arkadaşlar şunlara bakın. Yurdumuzun bahçesini keşfetmeye çıktım bir sene <laughs> sonra.
Arkadaşlar elmayı da göstereyim size. Arkadaşlar elma topladık.
Elmalar.
<laughs> Erik değil elma.
Ben erik sanmıştım. <laughs> Yani meğer bu bahçe sadece çalıdan oluşmuyormuş. Benim hemen odam şurada. Bundan sonra karnım acıkınca bahçeye ineceğim. <laughs> Kanka şuna bak.
Orada da çilek var değil mi?
Evet. Güzel. Perfect. Bundan sonra artık buradayız. <laughs> Sınavları bitmiş. Kız mutluluğu.
Arkadaşlar sınavlarım bitti ve hemen hemen yarın gidiyorum. Çünkü çok bunaldım, çok sıkıldım. İte kaka sınav haftam bitti. Şu an yemekhanedeyim, yemek yiyeceğim. Bugün akşam, bu akşam burada son yemeğim. İnşallah artık seneye anı kalsın yani. Bu bile çok özel son birinci sınıf akşam yemeğim. Benim olayları hemen bakalım. Evet. Bu, bu çorbayı çok seviyorum. Bu çorba gerçekten güzel oluyor ve soğuk bir çorba, ayran çorbası. Bugün bunu tercih etmişler. Gayet güzel. Güzeldir. Evet, böyle bir şey aldık. Suyumuz, peçetemiz, ekmeğimiz, çatalımız, kaşığımız. Böyle bir menümüz var. Bu şekilde. Evet arkadaşlar.
Gidiyor iki gözümün nuru.
<laughs> Ee, neydi? Baba firar. <laughs>
<laughs> Kanka geç şuraya geç bakayım, valizlerinle seni çekeyim. Kanka şey bir poz ver şöyle. Arabacı poz.
Atarsa üç ay.
Kanka dur.
Slay.
Bekle. Tamam.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Snap atıyorum. Dur, görünüyor mu? Nasıl?
Arkadaşlar, arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Snap atıyorum.
Kanalıma abone olun. <laughs>
<laughs> Abone olun.
Kanalıma kapat. <laughs> Kanka bir kere kösteben konuşması yapar mısın? Kanalıma abone olup ve videoları beğenmeyi unutmayın de.
Arkadaşlar kanalıma abone olun ve beğen atmayı unutmayın. <laughs>
<laughs> Görüşürüz. altmış.
Açmış.
<laughs> altmış doksan doksan altmış doksan. <laughs>